Oh. Yürü yürü bitmiyor. Ah. Tamam. Daha şurada şuradan oraya gideceğim. Oradan döneceğim. Yukarı çıkacağım. Bir şeyler olacak. Da yürü yürü bitmiyor ki. Ruhumu teslim ettim. Varamadım. Daha öldüm ha. Hadi geçte kalıyorum.
Şöyle geçiniz.
Ya tamam sus.
10 numara Yeşil yandı. Kartını geçiniz.
Bir şey olmaz.
10 numara kırmızı yandı.
Ay. Efekt yok lan. Ah. Bu yol niye bitmiyor ya? Kalsın, ben senin oturacağın yerin içine tüküreyim. Ah. Geberdim, vallahi geberdim. Selam. Arkadaşımın evine gidiyorum. Canlı yayın açayım dedim. Azıcık koşalım. Selam selam. Nasılsınız? Buradan mı gidiyordum? Nereden gidiyordum lan? Şuradan gideceğim. Yarım saattir yürüyorum. Anca geldim. Allah yoruldum.
Ne yapıyorsunuz? Şuradan gideceğim. Safeviler çöllerinde hissediyorum. Öldüm yorgunluktan. Ha şuradan. Şuradan gideceğim. Araba gelmedi lan. Heh, tamam. Yetişebiliriz. Az da koşalım. Arkadaşımın evine gidiyorum. Oradan da piyazaya gideceğiz. Ya bunun evi nerede ya? Yol bitmiyor. Daha doğrusu ya niye koşuyorum? Saat 1'de gidecektim. Saat 3 oldu. O da koşuyorum. Ya konum attı, ben ezbere biliyorum da bu salak evinin yolunu bilmiyor. Ha şuradan. Geldim. Geldim geldim. Şura. Baskın yapacağız. Kahvaltı hazırlamış da. Kurban olduğum. Ha geldim. Şifre neydi lan? Gösteririm. Açık mı? Açık. Kaçtı lan bunların? Kat 5 miydi? Geberdim vallahi bak. Gösteririm. Yani isterse gösteririm. Ananı sikim. Lan! Işık yok. Işık yok. Ananı avradını, ışık yok. Hangi düğmeyi basacağız? Dur. Ha. Bir an asansörde kaldım sandım. Al yüzüm. Ön kameram bozuk. Çeviremiyorum. Aa, teşekkür ederim. Ön kameram bozuk da çeviremiyorum.
Ya hep sivilce oldum da neyse. İnşallah doğru kata gelmişimdir. Heh, şimdi onun evine gideceğim. Baskın yapacağım. Aha. Bu mu lan? Dur. Evine olmam lazım. Ha buymuş. Zili çalalım. Zil nerede lan? Heh, bekliyorum. Açacak inşallah. Açacak inşallah. Şuraya oturayım bari. Ah, hadi aç. Sonunda ne haber? Canlı yayındasın.
Video mu çekiyorsun?
He, ne haber? Canlı yayındayım. Vallahi. <laughs> Bak.
Onu kapat.
Kapat. Onu kapat. Tamam çekmiyorum. Çekmiyorum gel. İşte bak nasıl saklanıyor? Ne izliyorsun? Niye saklanıyorsun oğlum? Vaa, ayaklara bak.
Ya.
<laughs> Rahatsız mı oluyorsun?
Evet.
Tamam. Tamam. Ben şunu bırakayım da geliyorum. Kahvaltı hazır mı? Yoksa daha yapmadınız biliyorum.
Yaptık.
Ne zaman yaptın? Tamam ben su içeceğim. Tamam. Oh. Oradan da çekmiyorum. Ve dağınık oldu buradan görünüyor zaten. Ah, yoruldum. Ön kamera zaten çekmiyor ya. Geri falan çekiyorum. Oğlum.
Bacağını mı boşaldılar oğlum?
Evet. Şaka yaptım gerizekalı. Çoraplarım mı yakıyor? İkisi de farklı bu arada. Kahvaltı yapmış bunlar.
Döverim seni.
Bakın beni şiddetle tehdit ediyor.
Ayağını indir.
Ah. Gelene... Piç kurusu takip. Ne yapıyorsun oğlum? Göstereyim sana. O şu pijamaya bak. <laughs>
Ön kamerayı açsana.
Ön kameram bozuk.
Versin göstereyim.
Açım ben aç. Açım ben.
<laughs> Yarrağımı ye.
Telif yiyeceğim.
Ya benim 14, senin kaç lan? Unuttum.
15.
Nasıl 15?
<laughs> Oğlum 15'e girdin ya.
He, sen 15'e girdin değil mi? Unutmuşum. Bu benden büyük şu.
Ben ablayım. Hepinizden büyüğüm.
Ya he, hani, aynen al. Ne diyorsun oğlum?
Senin taklidini yapıyorum.
İnşallah yemem. İnşallah bunun yüzünden yemem. Bizim ortak kanalımız var. Ne oldu o?
Niye ban yiyeceksin?
Küfür ediyoruz ya.
Ben biraz küfür ederim ama.
Benim kanalımı kapatırsan. He, Samsunluyum. Sen nerelisin?
<laughs> Beni niye çekiyorsun amına koyayım?
Ya sussana. Ya ne diyorsun oğlum? Samsunluyum. Sen nerelisin?
<laughs> İnşallah yersin demiş. Sana bir koyarım. Bir şeyler yersin. O zaman görür.
Ya sussana. Benim kanal zaten tanınmıyor ki. Aa, dar geçit. O ne lan?
Bana mı soruyorsun?
Yo, ne bileyim. Neyse küfür etmiyoruz. Biz terbiyeli çocuklarız. Annesi nerede? Ne yapacaksın annesi?
Ne yapacaksın ha? Oğlum anneme ne yapacaksın? Ederim, sana mı soruyorum?
Ya bir sus.
<laughs> Allah Allah.
Benim kanal kapanır sonra bak.
Oğlum çok sinir bozucu fanların var. Fan mıdır, takipçi midir, neyse ne.
Takipçi. Sus sus. Tamam tamam iyi.
Az dur, mesajı gösteremezsin.
Az dur.
Az getir amına koyayım. Ne?
Gizle boş ver.
İnşallah ban yersin demiş.
Ya diğer
İnşallah seni yerim.
flörtleşiyor mu küfür mü ediyor mu belli değil kanka sus.
Flörtleşme.
Ah, ölüyorum. Çok yoruldum. Bak arkadaşımın evi böyle arkadaşlar. Burada bir şey açık ben de bilmiyorum. Şurada mum var. Geçen görmüştüm. Şöyle. İçeride bir şeyler oluyor ben de bilmiyorum. Şurada da oğlum bu ne? He şey değil mi süpürge o?
Evet.
Unutmuşum.
<laughs>
Annesi yanda oturuyor. Annen niye ekmek almaya gitsin kanka?
Ne alaka oğlum, mal mısınız?
Susar mısın sen? Oğlum.
Aa.
Göstereyim.
Hayır.
Tabii ki. Bak şöyle.
Hayır.
Dur şurada boy aynası var. Seni göstermiyorum. Burada ayna var. Sonra şurada robot var. Televizyon var. Hoparlör var. Şurada işte evin devamı var. Bu kadar.
Evin devamı.
E bu kadar mı olacak? Robocuk abla robot. Ancadan da sen. Ay ben sana kurban olurum da bak şurada robot var.
Ne anlamadım. Haber?
Bak ben bakacağım dur.
Ben de bakacağım.
Dur.
Ne diyor?
Sakın sakın.
Tam bakayım.
Gizle boş ver boş ver.
Boş ver işte bir şeyler diyor da.
Sikerim seni.
Ya bir sussana.
Sensin mal demiş.
Ya bir sus.
Amcık.
Oğlum bir sus.
Aa!
Jack kanı.
Kapat şu yayını amına koyayım.
Lan sussana. Her kelimende batıyorsun, sus.
Kapat yayını.
Dur.
Mal demiş.
Lan tamam.
Oe. Tamam yayını kapat.
Tamam ben kapatıyorum.
Ne yazmış bakayım?
Sakin yazmış. Sakin yazmış. Bak sakin ol. Sakin ol.
Tamam yayını kapat oğlum.
Az bir dur. Sen Korelilere benziyor musun?
<laughs> Sence benziyor muyum amına koyayım?
Az bir bak. Benzemiyor mu?
Benzemiyor. Ay. Lan.
Telefona mı bastın? Pijaman çok güzel. Bana da alsana.
Hemen şu an şu saniye alıyorum.
Bunu bana ver, sen yenisini al.
Aynen.
Niye ya?
Bakayım az.
Tamam hadi görüşürüz. Ben kapatıyorum.
Bana göster.